Evet, bugün ne oynuyoruz?
Evet, bugün Rocket League oynuyoruz. Top bende. Uf.
Arka bende. Arka bende patlattı.
Yanımızda Alim var.
Yanımızda Alim var.
Defans demek, Alim demek.
Evet.
Haydi Mustafa. Alim, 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 Alim.
Aldım topu. Alim abi al topu Alim.
Oğlum, tamam tamam, sakin ol. Ama müthiş
Aman lan.
Top gidiyor.
müthiş müthiş bir oyuncu.
Lan takıldım ben.
Topu gidiyorum.
Haydi Mustafa.
Attım. Ve ama
Atamadım.
helal lan. Helal Muhammed, helal helal.
<laughs>
Evet, competitive arena oynuyoruz.
Rank.
Ben çok gol atmaya bilmeyeyim. Ne diliyordu lan ona?
<laughs> Ne diyor Alim?
Ben çok gol atamam. Çünkü ben defansım.
Alim defans diyor.
Ama
Mustafa forvet Alim.
Direkt onu biliyorum ben.
var ya vallahi yemin ediyorum siz alacaksınız ya.
Mustafa forvet, ben de orta sahayım.
Evet.
Attım.
Öyle bir
Bak bak, güzel bir pas. İşte bu.
<laughs> ellemedim hiç.
Ateşi benden Muhammed.
Öyle bir formasyonumuz var. Alim arkada duruyor. Çok güzel bir defans.
O pasa bak, pasa bak.
Orada ben ellemedim hiç. Elleseydim olmazdı. Bak oradan <laughs> sıyırdım.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Arkada, arkada ben varım. Evet.
Çok güzel bir takımız. Yenme oranımız
%90.
<laughs> doğrudur. Öyle Allah.
Haydi Mustafa, çok güzel.
Bak hemen, bak o çok güzel pas. Wow, nasıl çalımlar lan bunlar?
<laughs> Ama öldüm.
<laughs> Acayip çalım yapıyor ama öldüm. Ben birisini öldürdüm.
Defans dedim, defans dedim.
Alim defans.
Defans, defans, defans. Aldım defansı.
Defans defans.
Pas!
Alim oy!
Attım golü. Attım.
İşte bu.
Helal.
Oy!
Arkada defans defans.
Abi ben.
Alim çok güzel bir pas sana. Ali!
Defanstaydım ben. Defanstaydım. Hadi ben defansçıyım.
O yine pas, yine pas. Lan. Adam oyundan mı çıkıyor? Adam oyundan çıkıyor.
Biz böyle oynayınca tabii ki.
Bir tur daha yenelim.
Ama pasımı at, at, at. Alim gel lan.
Mustafa ama.
<laughs> Ama.
Ben de.
Aman! Oley!
Ama.
<laughs> Mustafa!
Ya.
İyi soktun kaleye Mustafa.
<laughs> Acayip geldi bak Pixel.
Alim tut.
Of, adamı kırdım havada.
Top gol oluyor, gol oluyor, gol oluyor. 3-2 yapmayın çocuklar.
Olmaz.
Hayır hayır hayır. Böyle bir şey olmayacak. Alıyorum lan o topu. Ama öldü.
Alim çok kötü öldü Alim. Son 30 saniye.
Niye öldü lan o? Adam patlattım, adam patlattım, adam patlattım. Uç. Uç, ay, ay.
Alıyorum lan.
Ben ortadayım, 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 ortada bekliyorum, ortada bekliyorum.
Alim orta geliyor. Geliyor.
Orta.
Ortası mükemmel geldi ama.
Alim!
Alim atamadı. Aman aman aman.
Aman lan.
Aman aman. Alıyorum topu.
Hayır.
Aman.
Aman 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 aman.
Aman. Çıkaramadım. Gördün mü?
Adam
Kaç kere denedim.
son saniyede adam gol attı ya lan.
Kaç kere denedim bakın.
Yeah. <laughs>
Kaç kere deniyorum. Olmadı. Geliyorum geliyorum bir daha geliyorum. Yine olmadı.
Lava orada <laughs> biraz saçma gitmişsin.
<laughs> Bekledim de.
Alim sen de, Alim sen de, Alim sen haydi.
Benim o, benim o.
Alim yapman lazım Alim. Alim defans lazım bizim gari. Defans yok baba.
Hayır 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 olamaz.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Uzatmalar.
Lan iki kişiye karşı kaybediyoruz.
Ben de.
Tek kişi adam. Tek kişi adam. Tek kişi. Ölmeyelim buna karşı da lan.
Ortadayım, ortadayım, ortadayım.
Orta geldi.
Ne oluyor? Gol yiyecek, gol yiyecek. Ali!
Alıyorum onu, alıyorum onu, alıyorum onu, alıyorum onu. Alim çok güzel.
Tek adam bizi indiriyor.
Adam tek başına var ya. Ağzımıza ediyor.
Hayır.
Bunu herkese anlatacak var ya bu çocuk.
<laughs>
Anlatmasını istemiyorum kimseye. Kimseye anlatmasını istemiyorum. Bu çocuk bunu herkese anlatacak. Anne vurun.
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Ahmet.
Çok güzel.
Lan adam beni öldürüyor.
Alim ne yaptı? Niye değdi Alim?
Helal lan. Alem.
Abi havalarda uçuyorum.
Aldım o topu, aldım o topu, aldım o topu. Ama alamadım.
Wow! Aman lan.
Wow, top uçuyor. Gol yiyoruz.
Alim haydi. Alim uçuyor. Aman!
Yok, aldım topu.
Hayır hayır. Hayır! Alim!
Aldım topu, aldım, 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 aldım.
Gol.
Aman!
Aman.
Tuvaletim geldi lan. Abi defans yapamıyorum, tuvaletim geldi.
Nasıl lan?
Wow, vurdum, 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 vurdum.
Adam bizi tek başına indiriyor. Geliyor adam, adam geliyor.
Attım, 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 attım. Obo, adam götüme geldi lan.
Az daha tarihe giriyorduk. <laughs>
Bak, bak, ne yapıyor, bak, bak. Hop. Hop.
Barı.
<laughs> Adam bizi indiriyordu lan.
Bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha.
Evet, bir tur daha sonra videonun sonuna geliyoruz.
İyi.
Ama bu gol.
Kurtardım.
Helal. Helal lan. Oo, acayip kurtardım.
Ne oluyor? Ay.
Helal alim sana. Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor. Pas lazım.
Oy!
Çok güzel. Çok güzel bir pas.
Mustafa, Mustafa ne yaptın Mustafa?
Ama Alim aldı, Alim aldı, Alim aldı.
İşte bu Alim. Of! Güzel bir...
Hala ne haber? Dibinden geçiyorum.
Acayip tuttum var ya top orada.
Bakın.
Abo.
Bu mükemmel bir pastı lan.
O zaman yanından gitmişsin topun.
Adamı fırlatmışsın ona be.
<laughs> Kim gidiyor, kim gidiyor?
Adamı fırlatmışsın ona be.
İkiniz aynı yerdesiniz.
Kim gidiyor? Ben gidiyorum. Aldım topu.
Güzel Mustafa. Orta Mustafa.
Gel.
Evet.
Hayır. Alim kale boş Alim.
Boş ver, boş ver.
Alo. Ne diyorsun lan?
Geldim, geldim, geldim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geldim. Geldim, geldim. Sıkıntı hiç yok.
Aldım topu ama alamadım.
Hani defans.
Alim defans. Alim kale boş, niye çıktın? Mustafa kurtar.
Kalbim duruyordu.
Aman ben attım. Ben attım.
Lan aldım o topu, aldım. Aman!
Abi sen ne yapıyorsun? Abi beni ittirdin var ya.
Abi sen bana vurdun. Sen boşa atladın, bana vurdun. Bak.
Bak bak az önce muhabbet edelim, muhabbeti izle.
Abi. Ha.
Hepimiz kendimiz atmıştık lan.
Muhabbet yok orada.
Alim de çarpmış. <laughs>
Ya.
Lan dur lan, bir şey yok.
Ama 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 ama.
Hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Hayır ama direkte dönüyor.
Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey.
Top direkte patlıyor.
Evet gidiyorum.
Orta Musa orta.
Orta boş. Orta boş.
Evet orta geliyor. Geldi geldi geldi.
Ali gol ama direkte dönüyor.
Muhammed ne yapıyorsun lan? <laughs>
Aman. Tamam bitti, gol bitti.
Kurtardım. Hayır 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 hayır.
Patlattım adamı.
Ama direkte patlıyor ve kim çıkardı o topu?
Helal. Alp Alp Alp.
<laughs> Ben çarptım lan.
Alim çıkardı.
<laughs>
Aldım o topu, aldım o topu. Wow, aldım.
Çok güzel.
Gol.
Haydi haydi haydi.
Gol gol. Topu dokunmuyor. Dokunmuyor topa.
Abi ne yapayım?
Lan.
Ömer.
Vurdum.
Yok yok sen değil, sen değil, sen sana demedim Alim.
Aman lan çok kötü vurdum.
Adam topa diyor. Adam acayip vurdu topa.
Alalım orta.
Bak orta.
Lan ortada yokum. Arkada duruyordum.
Çıkalım, çık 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 çık.
Güzel tuttum.
Helal.
Atak devam ediyor.
Aldım o topu.
Atak devam ediyor.
Atak bitmedi. Geliyorum ortaya.
Çok güzel bu.
Allah!
Alim, Alim, Alim.
80 metre
Alim gol.
Helal!
Acemiydi.
Helal! Helal!
<laughs> Şuna bak şuna, 90'a çakın 90'a.
Bu nasıl bir gol? Alim acayip.
<laughs>
Mükemmel. Ali top geliyor, Ali top geliyor, Ali top geliyor, Ali top geliyor aşağı.
Tamam tamam tamam.
Aman kurtaramadım.
Helal Alim'e.
Hayır, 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 hayır. Yapmayın.
Ne lan? Lan bir daha, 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 bir daha.
Yapmayın. 2-2 ya. 1 dakika 19 saniye kaldı.
Hayır ya, hayır ya.
Acaba boost'lu Valla ben de.
Alim aldı zannettim var ya. Kim gidiyor, kim gidiyor? Alim gidiyor. Murat kim gidiyor?
Haydi Alim.
Havalarda uçuyorum lan ben.
Helal maç çok güzel aldık beraber.
Yapma. Ne oluyor?
Yine aldım.
Hayır.
Aldım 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 aldım. Ama
Aman.
az önce Roş'ta denedim, olmadı. Bak yürü. Aldım golü. Gol gidiyor.
Yürüyün çocuklar.
Geliyorum ulan.
Aha.
Seni ben mi öldürdüm? Yok. Hayır.
Olamaz.
Geliyorum. Tepeden geliyorum. Kimsenin görmediği yerden.
Geldiğim yeri görseniz.
<laughs> Biliyorum.
Biliyorum lan oraya hep biliyorum bu arada.
<laughs>
Hayır hayır.
Top nerede?
Ama. Haydi.
Aldım topu, aldım topu, aldım topu, gidiyorum. Ama sen ne yaptın?
Evet.
Muhammed.
Biliyorum.
Benim bu.
Çok kötü bir şey yaptım.
Çöp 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 çöp.
Gol.
Aldım o topu.
Gol lan.
Telafi ettim hemen. Hemen telafi ettim. Aldım onu lan.
Hayır. Uzatmalar.
Aldım topu, aldım topu.
Haydi.
Ya.
Yapma.
Yapma.
Bak bitmedi.
Nasıl lan? Devam ediyor.
Daha bitmedi.
Son atak, son atak.
Son atak geliyorum.
Suat'a valla Suat'a.
Lan.
Ne alaka lan?
Geliyordum vallahi geliyordum. Kim gidiyor?
Alim git, alim git, alim git.
Lan takılıyor bende oyun.
Aldım ben onu. Ama alamadım. Aman!
Hayır hayır. Ali Mustafa.
Wow! Güzel vurdum.
Aman lan adam vurdu.
Ay! Adam ağzıma
Hayır hayır, kale mi
Lan gol,
etti, adam
boş?
alim gol.
ağzıma etti, adam ağzıma etti.
Gol değil. Gol değil, gol değil.
Haydi kontratak.
Alıyorum lan onu. Alıyorum lan onu ben. Onu alıyorum lan! Adamları fırlattı hepsini.
Lan.
Adamlar hepsi fırladı. Gol geliyor, gol geliyor. Allah, Allah!
Mustafa!
Allah!
Mustafa!
Hayır! Allah bu golü.
Aman!
Olmadı. Şimdi baba.
Kale boş, kale boş. Alim arkada dur, Alim arkada dur.
Gidiyorum, topla gidiyorum, topla gidiyorum, topla gidiyorum,
Tamam geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Alim!
topla gidiyorum, topla gidiyorum.
Geliyorum la, geliyorum la.
Gol!
Mustafa gol!
Gol!
İşte bu.
Topu acayip kurtardım bari.
<laughs>
Bir daha sonra.
Of.
Oh be.
Çok heyecanlı bir maçtı.
Evet. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben uçup gittim.
Doğrudur, doğrudur.
Daha çok Rocket League videoları için like atın ve eğer bir basketbol maçı görmek istiyorsanız ona da like atın. Nasıl lan <laughs> işte bu kadar. O zaman bugün bu kadar ve haydi.